Sosyal medya hesaplarınızla alakalı da çok fazla soru vardı. Muhalefetin ve iktidarın hatalarını editleyip paylaşıyor. Neden çözüm üretmiyor? Var olanı söylüyor.
Ya şimdi şöyle, bu bir siyasi çalışma yöntemi. Var olanı biz 20 yıldır söylüyoruz. Yeni bir şey değil. Ben ilk başta girişte söylediğim milli ekonomi modeli, sosyal devlet, milli devlet projeleri bugün Türkiye'deki çıkmazın, açmazın tamamının çözümünün yer aldığı bir program. Bizim parti programımızı da açıp okuyabilirler. Ki şu anda kıyasa girersem hiçbir siyasi partinin programında göremeyeceğiniz şeyleri görürsünüz. Buna bir örnek vereyim. Bütün siyasi partiler özelleştirmeleri savunurlar. Biz devlete ait olanın milletin hakkı olduğunu ve devlete ait olanın birileri tarafından başkalarına peşkeş çekilmesine karşıyızdır. Özelleştirmelere karşı bir partiyizdir. Hiçbir partide yoktur. Madenlerimizden, yani altın, tor, boryum, doğalgaz, petrol, Türkiye'de trilyonlarca, katrilyonlarca dolar rezerv vardır. Bu madenlerden hakkıyla bahseden tek siyasi partiyizdir. Dolayısıyla biz çözümü anlatırız esasında ama bugün toplumumuzun ihtiyacı olan esasında hükümetin yaptığı yanlış işlerin bilinmesi. Bugün Türkiye'deki en büyük eksiklik bu. Özellikle muhafazakar taban veya daha geniş itibarla bakarsak sağ seçmen dediğimiz seçmen bugün hükümeti çok güvenilir, çok doğru, hem milli hem manevi yönden çok iyi işler yaptığını zannediyor ve düşünüyor. Böyle zannettiriliyor. Bizim bu seçmene aslında bu insanlar sizin beklediğiniz, sizin doğru bulduğunuz şeyleri doğru olarak yapmıyor. Yani cambaza bak oyunu bugün işliyor. Dolayısıyla bunun önüne geçebilmenin şu anki yöntemi, bizim de vatandaşımızın hızlıca algılayabilmesinin yöntemi aslında hükümetin yanlışlarını bir şekilde toplumun önüne sermek, topluma anlatabilmektir. O yüzden böyle bir yöntem belirliyoruz. Ama proje noktasında ben kongre süreci atlattım. 26 il gezdim. Türkiye'nin 26 ilinde büyük programlar yaptık. Bunu Türkiye'de yapabilecek saysanız 5 tane parti yoktur. Binlerce kişilik salonlar Türkiye'nin her yerinde doldurulmuştur. Büyük kongremizi yaptık. Akabinde 7 illik bir mevzu ekonomi serisi yaptık. Onu da bitirdik. Şimdi 2 Ekim'de başlayan 6 illik yeni bir mevzu ekonomi serimiz başlıyor. Türkiye'ye gezip projeleri zaten anlatıyorum. Bu soruyu soran kardeşimizin belki kulağına gitmedi, belki dikkatini çekmedi. Bütünüyle programları takip ederlerse biz her yerde çözümü ve çözüme ilişkin yolları, yöntemleri anlatıyoruz.
Son günlerin gündemi TOKİ projesi. TOKİ hakkında ne düşünüyor?
TOKİ'ye yapıyorlar. Hikaye yapamazlar, yapmayacaklar. Yapsalar bile 3-5 kişiyi zengin edecekler. Seçim yatırımı, sonra 5 milyon insan başvuracak veya 10 milyon, ki benim beklentim 10 milyona yakın insandır. Bunun 5 yıllık süreçte 500 binli ev sahibi yapacaklar. Yapsan ne olacak? Geri kalan, yani nasıl bir sosyal devlet? 5 milyondan 4,5 milyon ev sahibi olamıyor. İşin daha acı tarafı 10 milyon insan başvuruyor. Bu şu demek: Türkiye'de 10 milyon insanın hiçbir konut tapusu yok. Üzerine hiç kayıtlı hiçbir şey yok. Aylık bütün ailesini 14 bin liranın, Anadolu için söylüyorum, İstanbul için 16 bin liranın altında geçindirmekle meşgul oluyor ve bu insanlarla dolu 10 milyonlarca insanın yaşadığı bir ülke inşa ediyorsunuz ve bu ülkeye gelip vaat olarak diyorsunuz ki ben size ev vereceğim. Ne diyelim, Allah razı olsun mu diyelim? Yani hikayeden ibaret bir şey. Ne ilk TOKİ kampanyası ne son TOKİ kampanyası. Tamamen bir seçim yatırımı. Vatandaşımız bu oyunlara gelmemesi lazım.
Kısa vadeli anlamsız çözümlere yöneldiğimiz takdirde bu işi çözemeyeceğiz. Bizim köklü çözümler, mesela devrim tırnak içinde kullanılan bir kavramdır ya. Türkiye'de ben şunu savunurum. Türkiye'de devrime ihtiyaç yoktur. Evrime ihtiyaç vardır. Bizim evrimleşmemiz lazım. Sağlık sisteminde, eğitim sisteminde, konut sisteminde, her anlamda ekonomik sistemde evrim geçirmemiz lazım. Bunu anlatan, bunu isteyen, bunu sizlere sunabilecek partilerle işbirliği yapmanız benim naçizane kardeş tavsiyemdir. Ama bir evim olsun ya da komşumun bir evi olsun şeklinde sizi kandıracaklar ve o evi de vermeyecekler. Buna emin olun. Bunlarla gidersek iktidar 20 yıldır gelecek 50 yılımızı sattı. Bir şans daha verirseniz önümüzdeki 5 yılda ondan sonraki 50 yılımızı satacaklar, tapulayacaklar başkalarına ve bu bizim için hüsran olacak. Çocuğunu düşünen, torununu düşünen, neslini düşünen, vatanını, milletini düşünen insanlar lütfen artık bu hükümetin bu oyunlarına kanmaktan vazgeçsin.
Özelleştirilmiş fabrikaları geri alacağız demiştiniz. Anlaşma olduğu halde hangi yol ve usullerle alacak?
Babalar gibi alırım. Nasıl babalar gibi sattılar, babalar gibi alırız. Nasıl sattılarsa aynı şekilde geri alacağız. Hiç tavizim yok. Hukuk, anlaşma, bu hikayeleri bir kenara bırakalım. Bir ailenin bir çocuğunu komşu aile gelip bir gece aileden habersiz başka birine satarsa burada hukuk aramazsınız. Bu fabrikalar Atatürk'ün açtığı, Cumhuriyet'in kurduğu ve bizim geleceğimizin inşa edildiği, insanımızın iş bulduğu, aş bulduğu, ekmek yediği oluşumlar, fabrikalar, yatırımlar birilerinin keyfiyetinden satılması asla kabul edilemez. Dolayısıyla babalar gibi de geri alacağız. Nasıl verildiyse geri alacağız ve bunu milletimizin lehine kullanacağız. Soruyu soran kardeşimize de ondan hiçbir şey almayacağız. Yani ondan derken milletten bir şey almıyoruz. Bakın bunlar millete verilmedi, vatandaşa verilmedi. Bunlar Kanadalı'ya verildi, Hollandalı'ya verildi, İngiliz'e verildi, Amerikalı'ya verildi. O hani Atatürk'ün her yerde gidip kapitülasyonlar verilemez, kabul edilemez diye, yani milli mücadele bir sahada topla tüfekle olmuştur. Bir de masada ekonomik anlamda bağımsızlığı kazanmak üzerine olmuştur. Ki Atatürk'te ekonomik bağımsızlığı olmayan ülkeler siyasi bağımsızlıklarıyla övünemez mealinde bir cümle sarf eder. Neden? Çünkü ekonomik bağımsızlığınız yoksa o ülke ne istiyorsa onu yapmak zorundasınızdır. Bizim bağımsızlığımız bize ait olanları bizim kullanmamızla mümkün olacaktır. O yüzden bu fabrikalarla ilgili ben tartışmaya kapalıyım. Bütün fabrikalar kapandıysa yeniden açılacak, satıldıysa geri alınıp millet lehine işletilecek.